On binlerce insanımız için, on binlerce masumu pak için, şu dağların, şu vadilerin, şu ağaçların, kurdun, kuşun, börtü böceğin hakkı için sizleri dara ya da saygı duruşuna diğer söylemiyle davet ediyorum. Ee, dara duracağız, saygı duruşu göstereceğiz katliamda yitirdiklerimiz için.
Tertelede, soykırımda katledilen bütün insanlarımızın önünde saygıyla eğiliyorum. Başta Seyit Rıza ve arkadaşları olmak üzere bu uğurda zulümle katledilen bütün canlarımızı minnetle yad ediyorum. dört Mayıs bir kara gündür. Kürtçe tabirle Roja Reş'tir. dört Mayıs'tan sonra yaşananlar kara yaradır. Bu ibareyi Musa Anter'in bir kitabının başlığından aldım. Brina Reş diye bir kitabı var, bir eseri var. Brina Reş, kara yara demek. otuz yediden sonra, dört Mayıs otuz yediden sonra sistematik ve planlı bir şekilde bir katliam, soykırım yürütüldü. Yerel ifadeyle bir tertele gerçekleşti. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, genç demeden on binlerce insan zalimce, vahşice katledildi. Sayıyı bilmiyoruz. Bundan on bir yıl önce iki bin on bir yılında dönemin başbakanı, şimdiki Cumhurbaşkanı Erdoğan bir konuşmasında ölülerin ve sürgün edilenlerin sayılarını vermişti resmi belgelere dayanarak. İçişleri Bakanlığı'nın belgesine göre katledilenlerin sayısı on üç bin sekiz yüz civarı, sürgüne gönderilenlerin sayısı ise on bir bin altı yüz civarında. Ama o zamanın kayıt, nüfus kayıt sistemini de biliyoruz. Ayrıca resmi evraklara nelerin girdiğini, nelerin girmediğini de bilmiyoruz. Sözlü tarih çalışmalarına baktığımızda o acı kara günleri yaşayanların anlatımlarına kulak verdiğimizde Katledilen insanlarımızın sayısının elli ile altmış bin arasında değiştiğini tahmin edebiliyoruz. O yıllarda uygulanan bu katliam, bu soykırım bir zihniyetin ürünüydü değerli arkadaşlarım, değerli sevgili canlar. Bu katliamı yaratan zihniyetle hesaplaşmak asıl meseledir. Yüzleşme sadece yaraları tazelemek değil, sadece öfkeyi adalet üzerine, barış ve demokrasi üzerine inşa etmek. Adalete giden yol hakikatten geçer. O nedenle bütün yüreğimizle katılıyoruz. Önce hakikat ortaya çıkarılmalıdır. Hakikatin ortaya tam olarak çıkarılması için de en başta meclis harekete geçmeli. Bir olmaz. O nedenle yüzleşmemizin, yüzleşme talebimizin hedefi yaraları sarmak, o kara yarayı, bu acıyı tanımak ve acıyla bütünleşmiş bütün sembolleri köylerin, mezraların, yerleşim yerlerinin de adları gasp edildi. Hem insan kıyımı hem kültür kırımı yapıldı. Şimdi o sembollerin dediğim gibi mutlaka değiştirilmesi gerekiyor. Tunceli ve demokratik sistemi inşa edeceğiz. Bunlar olmadan huzur yok. Bu ülkede demokrasi kültürü yerleşmez. Bütün bunları başarırsak işte eşit yurttaşlık, demokratik culuk temelinde büyük barışı sağlayacağız.
İfadeyle bir tertele gerçekleşti. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, genç konuşmasında ölülerin ve sürgün edilenlerin sayılarını vermişti resmi belgeler dayanarak. İçişleri Bakanlığı'nın belgesine göre katledilenlerin sayısı on üç bin sekiz yüz civarı, sürgüne gönderilenlerin sayısı ise on bir bin altı yüz civarında. Ama o zamanın kayıt, nüfus kayıt sistemini de biliyoruz. Ayrıca resmi evraklara nelerin girdiğini, nelerin girmediğini de bilmiyoruz. Sözlü tarih çalışmalarına baktığımızda o acı kara günleri yaşayanların anlatımlarına kulak verdiğimizde katledilen insanlarımızın sayısının elli ile altmış bin arasında değiştiğini tahmin edebiliyoruz. Toprağın altında on binlerce kefensiz, mezarsız ölü varken milyonların yüreğinde sınırsız, sonsuz bir acı kökleşmişken bu hafızayı yok etmek mümkün değildir. Olmadan barış ve demokrasi olmaz. O nedenle yüzleşmemizin, yüzleşme talebimizin hedefi yaraları sarmak, o kara yarayı temizlemek ve geleceği iyileştirmek ve geleceği demokrasi kültürü, eşit ortak yaşam temelinde. Ama şunu bilelim ki özür bir cümleden, bir ifadeden ibaret olamaz. Özürün anlam ifade edebilmesi için gereklerini yerine getirmek lazım. Nedir o gerekler? Evet, kamusal olarak bu acıyı tanımlar ve acıyla bütünleşmiş bütün sembolleri değiştirmek. Hakkına, özüne iade etmek.
Ve bunların başında Tunceli adının tekrar resmen Dersim olarak değiştirilmesi. Sadece Tunceli ile sınırlı değil bu. Köylerin, mezraların, yerleşim yerlerinin de adları gasp edildi. Hem insan kıyımı hem kültür kırımı yapıldı. Şimdi o sembollerin dediğim gibi mutlaka değiştirilmesi. Hafıza ve bu konuda yürütülen hesaplaşma mücadelesi tam da geleceği kurma mücadelesidir. Bizler hepimiz, burada bulunanlar ve bulunmayanlar, milyonlar bu acıyı bütün ülkenin ortak meselesi haline getirebilirsek, bütün acıları kamusal olarak tanıyacak bir iradeyi ortaya koyarsak bu sistemi değiştiririz. Kefensiz yatan, sürgüne gönderilen, sahipsiz, kimliksiz, yetiştirilmeye zorlanan on binlerin anısına söz veriyoruz. Bu mücadele sürecek ve sonuca da varacak. Bizim vicdani borcumuzdur, onur meselesidir, siyasi hedefimizdir. Yolumuz açık olsun, Hızır yoldaşımız olsun dostlar.